Kira ve konut fiyatlarının çok arttığını düşünüyorum. Geçen sene üç bin lira olan evler şu an yani yedi sekiz bin civarı kiralar. E, konutlar zaten bir buçuk milyon olan evler şu an üç dört buçuk milyon e, olmuş durumda. Yani bunun nedeni e, bence e, pandemiden dolayı insanlar sessiz sakin bir yer e, olsun diye e, tercih etmiş olabilirler. Ve e, bir deprem felaketi yaşadık. O yüzden yani böyle olduğunu düşünüyorum.
Şimdi birçok konuda görüştüğümüz gibi birçok şeyin de daha doğrusu fırsatçılığın şu anda özverili bir şekilde çalışmalarının önüne geçmeye çalışıyoruz.
Foça, İzmir, Karabağlar'da olan kira artışları, fiyat artışları ve bunların minimum stoklamalar diyebilirim size. Her girdiğimiz noktada fiyatların artmasıyla ilgili olarak bize gelen şikayetler var. üç milyonluk olan yerlerimiz yedi buçuk sekiz milyon isteniyor. Heh, satılan mal var mı? Gerçekten var. Ekonomi o bu derken yüzde yüz altmış beş, yüzde yüz yetmiş oranında fiyatlar üzerinde artış oluyor. Ülkemiz büyük bir hastalık tehlikesi içerisinde yaşandı. Covid zamanı bayağı bir aşırı rağbet gelişti müstakil daireler üzerine. Yine söylüyorum, üç bin lira olan daire on iki bin liraya yükseldi.
Konut fiyatlarının artışlarının en büyük sebeplerinden bir tanesi yeterince konut üretiminin olmamasından kaynaklanmakta. Yeterince konut üretilmediği için de bu sefer mevcut konutlardaki değer artışı yükselmekte ve arz talep dengesi sağlanamamakta. Pandemi döneminde İzmir bölgesine talep artışıyla ister istemez konut fiyatları artmıştır. Maraş depreminden sonra örneğin Türkiye genelinde otuz milyon konut sayısı var iken bunun zaten üç yüz bin tanesi yıkıldı. üç yüz bin tanesi de ağır hasarlı veya e, orta derecede hasarlı olan konutlar. E, bu insanlar çevre illere gittiler. Çoğu İzmir, Balıkesir, Çanakkale bölgesine doğru yöneldi. E, bu da mülk sahiplerini sevindiren bir durum olsa da kiracıları üzen bir durum oldu. Geçen sene bölgemizde iki bin lira, üç bin lira bir dairenin ortalama aylık kirası iken şu anda aylık kira bedelleri on bin lira ve üzeri rakamları görmeye başladı. Bir nebze fırsat ekonomisi oluşmuş oldu. Rağbet gören yerler ise İzmir, Kıyı Ege, İzmir'in sahil şeritleri bu aralar çok büyük talep almaya başladı. Geçen sene bir milyon yedi yüz elli bin liraya sattığımız dubleks şu anda dört buçuk milyon lira civarında.